İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla paylaşımda bulundu.
Bizi kim operasyona götürecek? Nasıl ya, biz götüreceğiz? Evet, biz götürecektik. Olur mu ya, biz götürecektik ya. Bizim için fark etmez. Sonuçta ikisi de Gökbey. Nasıl karar vereceğiz ya? Benim aklımda bir fikir var.
Yerlikaya, paylaşımında üniformalı çocukların oynadığı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel hazırlanan klibe de yer verdi.
Ne olacaksın büyüyünce? Belki bir mucit olursun. Aslan gibi yardım edersin herkese. Belki de hürkuş gibi bir uçak bulur, dans edersin göklerde. Ne? Birileri olmaz mı diyor? Hani nerede mücadele? Bak seni engellemeye çalışıyorlar dostum. Zorla sınırları, pes etme. Tamam, umutsuzluğa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme. Bir gün gelecek, göstereceksin kendini, sevgini. Neler istediğini, çıkacaksın kabuğundan, sayende kötülük yenilecek iyiliğe.
Kim kazandı ya? Ya bilmiyorum ya. İkisi de Gökbey. Birine binelim işte.